Nöbet yönetim nokta net nöbetçi öğretmenleri boş derslere adil bir şekilde görevlendirebileceğiniz online bir uygulama. İstediğiniz anda cep telefonunuzdan internete girerek anında ekleme, çıkartma yapabiliyorsunuz. Şimdi bu sistemde ilk önce üye olacağınız şuradan bir kısım var. Ortaokul kısmını anlatacağım için ortaokul üye ol dediğinizde buraya gerekli alanları dolduracaksınız. Telefon numaranız ve bunları girmek zorundasınız. Bunları girdikten üyeliği tamamla dediğinizde sizi bu giriş kısmına atacaktır. Burada üye olmadan deneme yapabilmeniz için bir kullanıcı adı ve şifre var. Bu bir oturum var. Oradan girip de deneme yapabilirsiniz de. Telefon numaranızı ve şifrenizi yazdığınızda giriş dediğinizde sizi böyle bir bilgilendirme ekranıyla karşılayacaktır. Buradan ilk yapmanız gereken şey ders programını yüklemeniz. Şimdi ders programı yükle dediğinizde böyle bir ekran geliyor. Ders dağıtım programınızdan aldığınız öğretmen çarşaf listenizi Excel olarak bilgisayarınızdan seçiyorsunuz. Size şu şekilde Excel'i gösterecektir. Aç dediğimde ve Excel dosyasını yükle dediğimde bana bu programdaki e, öğretmenlerin derslerini şu şekilde veriyor. Şöyle bir göz ucuyla bakarsınız, bir hata yoksa, eğer burası boş geliyorsa ya da başka bir problem varsa şurada numara var. Buradan yardım isteyin. WhatsApp'tan yazarsanız hemen dönüş yaparım. Ders programını yükle dediğimde arka planda öğretmenleri ve ders programlarını oluşturuyor ve size otomatik olarak nöbet günü ve nöbet yerini seçmeniz gereken bir sürükle bırak ekranına getiriyor. Şimdi öğretmen sayınıza göre tahmini bir üç tane, yani tahmini bir nöbet yeri sayısı, nöbet yeri oluşturdu arka planda. Şuradan mesela bu arkadaş burada nöbetçi olsun, bu arkadaş burada nöbetçi olsun falan diyerek şu şekilde elinizde hazır bir nöbet listesi varsa buradan sürükleyip bırakarak nöbet günlerine ve nöbet yerlerine oluşturuyorsunuz. Şu şekilde ben oluşturdum. Mesela bu arkadaş da idareci olsun ve nöbet tutmuyor olsun. Artık işleminiz bitti. Bundan sonra tek yapmanız gereken şey, atıyorum her gün geldiniz. Şu an işlemimiz bitti. Hatta şuradan bakalım. Bütün öğretmenlerin nöbet günleri ve nöbet yerleri her şey oluştu. Tek yapmanız gereken şey gelmeyen ekle deyip mesela şimdi bugün pazar günü olduğu için bugünü göstermeyecektir. Ne zaman? Pazar. Bu arkadaş Şuradan pazartesi günü bir gün mü, beş gün mü seçebilirsiniz. Raporlu mu neyse. İşte burada sekizinci dersler dolu olsaydı sekizinci derste gelecekti. Ee, bu ders programında yedi ders olduğu için yedi ders görünüyor. Hangi saatlere gelmeyecek? Atıyorum şunlara gelmesin. Gelmeyeni ekle dediğimde, şimdi pazar günü olduğu için bir şey göstermedi. Sonraki gün dediğimde bakın burada e, bu arkadaşın da dersi yokmuş. Gelmeyeni ekle diyeyim. Başka birini ekleyeyim. Şöyle bir arkadaşı dördünde gelmeyeni ekle dedim. Şuna bakalım bir. Evet, bu arkadaşım var. Şimdi bu arkadaş raporlu gelmeyecekmiş. Bu arkadaş dört saat dersi varmış. Gelin bakalım. Nöbetçiler dedim. Şimdi hangi gündeyseniz o günü gösterir. Pazar günü olduğumuz için pazar, burada bir şey göstermiyor. Sonraki gün dediğimde pazartesi günü gördüğünüz gibi bu arkadaşın e, bu arkadaşa burada bu dersi vermiş. Bu arkadaşa bu dersi vermiş. Bu arkadaşa bunu vermiş. Bu arkadaşa burayı vermiş. Herhalde ha, şu Y A dediğimiz kişi gelmedi diye işaretlediğimiz için bu arkadaşa vermemiş. Hatta şuradan gelelim. Görev verilenlerden de işte sonraki gün diyelim. Şurada kime ne zaman görev vermiş, isterseniz birisinin görevliyi değiştirebilirsiniz. Şurada da cep telefonlarına uyumlu olarak ekran görüntüsü al dediğinizde cep telefonunuzda kim gelmediyse, kim görevlendirildiyse hangi sınıfa, hangi saatte görünecektir. Gelmeyenler kısmı da burada görünmektedir. Yapmanız gereken tek iş artık bu. Bundan sonra giriyorsunuz sadece işte mesela bu arkadaş varsayıyorum ki sekizinde cuma günü gelmeyecek dediğimde bu arkadaşın cuma günkü görevlendirmesinde şöyle bakalım bir, gelmediğinde burada dersleri göründü. Nöbetçiler kısmında bakın şöyle dağıttı. İşte bu, bunları dağıtamadım diyor. Burada da idare görevlendirildi diyecektir. Bakalım bir. Şöyle gördüğünüz gibi öğretmen atanamadı ya da idare görevlendirildi diyecektir. Tek yapmanız gereken şey gelmeyeni ekle demek ve yeterli olacaktır. İşte şöyle salı gününü seçeyim. Şurada gördüğünüz gibi verebileceği adil bir şekilde veriyor.
Bunun haricinde dijital pano kısmı da bulunmaktadır. Ders saatlerini, kalan zamanları görebilirsiniz. Ayrıca haftalık veya aylık nöbet yeriniz değişiyorsa şuradan da mesela nöbet yerlerinden nöbet yerlerinden konumları bir değiştir diyerek öğretmenlerin işte atıyorum birinci konumdan ikinci konuma, ikinci konumdan üçüncü konuma falan aktarabilirsiniz. Hatta öğretmenlere muafiyet tanımlayabilirsiniz. Bu arkadaş burada e, konumunu arttırma, bu arkadaş burada nöbet tutmuyor, burada nöbet tutmuyor diyerek seçebilir ve konumları bir arttır dediğinizde bir sonraki hafta veya bir sonraki ayda yer değiştirirken bunları dikkate alarak nöbetçilerin yerini belirleyecektir. Nöbet yönetim nokta net'teki her şey adil bir şekilde oluyor. Toplam görevlendirme dediğinizde şurada çok fazla bir fark olmayacaktır gün bazında baktığınızda şu an toplamda kim nereye kaç saat görevlendirilmiş buradan görebilirsiniz.